Sen öyle rahmet edersin ki Allah'ım, rahmetinin bir cilvesi benim cennetim olur. Sen mazlumların sığınağı, kimsesizlerin dayanağısın. Dertlerim var, sıkıntılarım çok. Ama bilirim, beni duyuyor ve görüyorsun. Ben de İbrahim peygamber ateşe atıldığında onu ateşten kurtarmak isteyen meleklere, dost ile dostun arasına girmeyin. Rabbim ne dilerse ben ona razıyım. Kurtarır ise lütfundandır. Eğer yakar ise kusurumdandır dediği gibi diyorum. Ve sana sığınıyorum. Ve sadece senden yardım istiyorum. İbrahim aleyhisselam gibi dostluğuna kabul eyle beni. Bana razı olacağın bir hayat yaşamam için yardım et. Beni bana bırakma Allah'ım.